Arkadaşlar bugün sizlerle bugün lan lan Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte T N T'den bir Steve yaptım ve onu şimdi sizinle birlikte patlatacağız.
Evet, ben Zafer. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte çok güzel şeyler yapıyoruz.
Yanımda da arkadaşım Zafer var.
Evet, evet, evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz birazcık tipsiz oldu.
Aa, bıyıklı.
Bıyık. Evet arkadaşlar.
Bıyık şu.
Evet arkadaşlar, patlıyor.
Oyun muhtemelen çok fazla kasacak. Oha.
Haritanın boku çıktı. Oha, oyun kastı arkadaşlar, oyun dondu.
Şuraları da patlat.
Lan da.
Tövbe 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 tövbe.
Evet arkadaşlar, oyun. Oyun cici oldu. Madem tam patlamadı o zaman.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Zafer kanalının adı ne? Söyle bakayım.
Oyun Prosu.
Oyun Prosu. Evet arkadaşlar, Oyun Prosu kanalına da abone olmayı unutmayın.
Belki linki li, linki açıklamaya bir şey koy, koymayı bulursa koyarız.
Ananı satayım. Koyamıyorum. Ben koyamıyorum. Neyse.
Bir, bir de
Arkadaşlar bir de bugün Minecraft'ta yeni gelen aletleri test edeceğiz.
arkadaşlar ben en çok dürbünü sevdim.
Bakın dürbün var mesela, daha yeni geldi. Burada şuradaki cevherleri geç. Ondan sonra yeni yaratıklarımız var, onlara bakacağız.
Bunlar değil.
Heh, bu.
Şu
Gaz diyor, hayır, şalkır diyor, bu değil.
Shulker değil miydi?
Baltalı. Baltalı köylü.
Arkadaşlar Baltalı köylü.
Ben buna hiç bakmamıştım, baltalı köylüye lan.
Ben biliyorum.
Aa bak.
Keçi keçi.
Endermite. Endermite day. Yol gezeri biliyorum zaten.
Yılın.
Evet, şalkır, şalkırı boş ver.
Shulker. Şu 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 vardı.
Ha şu şu. An! Küfür ettirecek yemin ediyorum ya. Evet arkadaşlar bakın. İlk önce birinci şey baltalı köylü. Bunu ben hiç bilmiyordum. Hayatta kalmaya geçtim. Bir de bakın şu dürbüne. Bakın. Arkadaşlar.
Çok iyi. Ben bunu aşırı beğendim.
Gördüğünüz gibi mod kullanmıyoruz. Kesinlikle gerçek Minecraft. Allah bin belamı versin gerçek Minecraft arkadaşlar. bir nokta on yedi sürümü. Bakın mesela burada bir tane, bakın su semenderi, su semenderi, bakın unicorn gibiler, çok tatlılar.
Bunlar çok tatlı. Bin tane. Daha değişiği var mı?
Ama ilk önce onların nefes alması için su koymamız gerek arkadaşlar. Yoksa nefes alamıyorlar ve ölüyorlar.
Ama çok önemli değil ya.
Hayır oğlum, çok önemli.
Ana şu.
Bekle lan. Oğlum bak videoyu durduracaktım senin yüzünden. Var ya senin kafanı patlatırım oğlum.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. En son bir ay önce video atmıştım ama tekrar video atacağım. Merak etmeyin.
Suyu koydum ya, hepsi suya koşuyor.
Tabi video atmayı bulabilirsem.
Ben de telefon numarası istiyor ama bugün de şimdi anneme soracağım. Arkadaşlar evet, bunların yüzebilmesi için bir ortam yaptım. Yüzsünler. Bir de parlayan şeyimiz var. Neydi onun? Neyse oraya sonra geliriz. Şimdi bir de keçimize bakın. Daha yeni geldi oyuna.
Keçi de çok iyi.
Amiplerine bakacağım. Amip. <laughs> Bak bak. Yerin, yerin içindeki kare, karelikleri görebiliyorum. Piksel pikselleri görebiliyorum.
<laughs> Güzel güzel.
Yere. Keçi şimdi Endermite ne? Pezo. Gelmiyor Pezo. Evet arkadaş gelmiyor. Ananı ışınlanmış.
Geldiği gibi ışınlanıyor galiba.
Yok lan. Bakayım ben bir oyunun sürümüne de. Şimdi.
Arkadaşlar boş yapma challenge yapıyorum ben şu an.
Ya yatağa uzandı hayvan gibi ya.
Arkadaşlar bu arada ee,
Aha gel gel. Gel bakacağız Endermite ne. Iy. Solucan.
iğrenç bir dakika.
Arkadaşlar şimdi şuraya bir tane duvar öreceğim. Buraya şey koyacağım çünkü neydi onun ismi? Bir tane yaratığımız var da o suda yaşıyor. Mürekkep balığı yazıyordu. Ben de su hazırlayayım hemen şuraya. Minik bir su.
Arkadaşlar bu arada benden Minecraft videosu beklemeyin. Tabletime yüklenmiyor.
Evet arkadaşlar bugün biz yüklemeye çalıştık. Uygulama yüklenemedi diyor.
Brawl Stars'ın hilesini, hilesini yükleyecektim. O da yüklenmedi. Ama Brawl Stars'ın gerçeği var.
Arkadaşlar bana da hilelisi yüklenmiyor. Neyse şimdi Endermite diyor, bakın parlayan mürekkep balığı.
Senin kanalında Brawl Stars videoları var mı?
Görüyorsunuz daha oyuna yeni eklendi ve de çok efsane. Bakın parlıyor suyun içinde, bakın mürekkebi bile parlıyor. Mürekkebi bile neon arkadaşlar.
Bir kere vurduğunuzda
Çok mutlular. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar olmayacak.
ben en çok dürbünü beğendim.
Olmayacak bu kadar.
Ben bir şey yapacağım değil mi?
Evet arkadaşlar ve de bu kart yo yapmayacak yapmayacak kim demiş.
Zafer bir şey yapacak. Evet ben bir şey yapacağım.
Arkadaşlar bakın bir de şunlardan bir tane şey yapayım şöyle şu ileriye de şu baltalı köylüler gelmiş.
Benim canım sıkıldı. Ben gidiyorum.
Heh, evet arkadaşlar şimdi Zafer gidiyor. Zafer gittiği için gösterebilirim.
Ne? Ben, ben gittiğimde göster.
Evet arkadaşlar şimdi buradan gelip ayarlardan hayatta kalmaya aldık. Bakın bunun içine girdiğimde görüyorsunuz ekran donmaya başlıyor. Ve yavaşlıyoruz. Ve kalplerimiz buz oldu görüyorsunuz ve canımız gitmeye başladı.
Bunlar bir milyon tane etrafında olsa sıçtı.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsunuz, aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.